Gelin size işlerin neden böyle olmadığını anlatayım. Ameliyathanede sterilizasyon çok önemli. Bir kere en azından 5 dakika yıkandık, ellerimizi tamamen eldivenler giydik, üstümüze kıyafetler giydik. Artık bu saatten sonra hiçbir yere dokunmuyoruz. Sadece ameliyattaki steril alanla çalışıyoruz. Biz burada ameliyatta kullanacağımız alet edevatların olduğu bir masa var. Buraya hiçbir şekilde başka bir kirli, yani burada steril olmayan hiçbir şey dokunamıyor. Şayet dokunursa bütün her şeyi baştan kaldırıp yeniden bütün alet edevatları yeni bir set açıyoruz. Yeni bir örtü yapıyoruz. Hastayı en baştan örtüyoruz. Bu şekilde bir sterilizasyonumuz var. Sterilizasyon cerrahinin vazgeçilmez bir şeyi. Şayet burada bir hata yaparsak ameliyattan sonra çok ciddi enfeksiyonlar bizi bekleyebilir. O yüzden enfeksiyon en korktuğumuz şey. Şu şartları sağlamadan hiçbir ameliyata elbette girmiyoruz. Cerrahide planlamayla beraber ameliyat esnasındaki sterilizasyona dikkat etmek bizim ameliyat sonrası sonuçlarımızda çok önemli.